Herkese merhaba sevgili dostlar. Sadece kripto paralarla ilgili videolar çekmiş olduğum kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanal duyurumuzu yapalım. Ondan sonra devam edeceğiz.
Parakazanix video içeriğine tekrardan hoş geldiniz. Başlamadan önce abone olmayı, videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayınız.
Bugünkü konumuz arkadaşlar güzel bir borsa airdrop'u olacak. Gerçekten kazançlı çıkacağınızı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar konuya geçmeden önce şu duyurumuzu da yapalım. Bitexen'in biliyorsunuz yapmış olduğu bir kampanya var. Burada atmış olduğumuz postlara karşılık ne kadar çok retweet gelirse ilk beşe girenler buradan beş yüz tane eksen kazanıyor. Ben ne demiştim? Bir önceki videomda da söylemiştim. iki yüz elli tane ekseni sizlere çekilişte vereceğim. Toplamda on kişiye dağıtacağız demiştik. Bunu yapabilmemiz için bizim ilk beşe girmemiz lazım. Bunu da gerçekleştirebilmemiz için benim şu an bakın retweetim yetmiş beş, çok az. Yani o kadar çok takipçim olmasına rağmen yetmiş beş kişi katılmış. Bunu üç yüze çıkarmamız lazım. üç yüze çok rahat çıkartabiliriz. Beni takip eden arkadaşlar, videolarımı izleyen arkadaşlar iki yüz üç yüz kişi. Kanalımızda altı bin kişi var. Onun dışında Telegram'ımızda benzer bir şekilde sekiz yüz kişi var. Bunlar gelip burada üç yüze çıkartırlarsa, hatta üç yüz elli dört yüz yaparlarsa ilk beşe çok rahat giriyoruz. Ve böylelikle on arkadaşımıza da eksenlerini dağıtmış olacağız. Kişi başı yaklaşık olarak beş yüz T L olacak. beş yüz T L'de çekiliş için iyi bir miktar olduğunu düşünüyorum. on kişi olmaz, sekiz kişi olur, daha fazla dağıtırız. Ama ben daha fazla kişiye gitmesini istiyorum. Daha fazla kişiye gitmesi taraftarıyım. Ondan dolayı bu şekilde yapacağız. Muhakkak buradaki tweetimi retweet yapın. Ben yorumlar kısmına bu linki sabitleyeceğim. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde konumuza geçelim. O K X borsası biliyorsunuz Sui ile ilgili bir satış yaptı. Sui coinler KuCoin'de, Bybit'te bir de O K X'te satışa çıktı. Public satışı ve community satışı gerçekleşti. Sui büyük bir ihtimalle mainnet'ini açtıktan sonraki bu yaklaşık olarak yanlış hatırlamıyorsam Mayıs'ın başı ikisi olabilir. Yani yaklaşık bir, bir hafta var ve hemen bu üç borsada listelenecek ve kampanya gereği O K X borsası yirmi dört Nisan'la dört Mayıs tarihleri arasında bir kampanya yapıyor. Bu kampanyada O K X'e ilk kez kayıt olan arkadaşlar K Y C'lerini yaptıktan sonra yüz dolar değerinde ticaret hacmine ulaştıkları an otuz tane Sui kazanıyorlar. Bu otuz tane Sui de Kampanya bittikten sonraki beş iş günü içinde dağıtılacak. Demek oluyor ki şöyle gelelim. dört Mayıs beş ekleyin dokuz Mayıs'a kadar ödülleriniz dağıtılıyor. Zaten yaklaşık olarak da o aralarda sui listelenecek. Sui'nin listelenmesiyle alakalı, fiyatıyla alakalı ben zaten bakın şurada bir video çektim sizlere. Güzel de izlenmiş. Burada yaklaşık olarak olabilecek fiyatından bahsettim. İsteyenler buradan izleyebilirler. Benim tahminim tutacak mı hep birlikte göreceğiz. Şimdi yaklaşık olarak baktığımızda otuz tane sui iyi kazandırabilir. Başlangıçta üç dolar olsa doksan dolar. Daha sonra düşebilir, muhtemeldir. Düştükten sonra tekrardan toparlanıp yukarıya doğru çıkması potansiyeli çok yüksek, Aptos gibi. Yani elinizde tutup daha da fazla kazanabilirsiniz. Fakat şunu da yapıyoruz. Bakın burada siz otuz tane sui aldığınız zaman, yani K Y C'nizi yaptınız, kaydoldunuz, K Y C'nizi yaptınız ve aynı zamanda içeriye para yatırdınız. yüz dolarlık işlem yaptınız. otuz taneyi aldınız. Referans getirdiğiniz zaman aynı işlemleri referansınız yaptığında hem siz hem de referansınız otuz tane sui kazanıyor. Zaten burada referansla üye yapmak zorundasınız. Ya da referansla üye olmak zorundasınız. Bakın burada en fazla üç yüz tane sui kazanabiliyorsunuz. Yani dokuz tane referans yapabiliyorsunuz. Kendiniz de kaydolduğunuz için toplamda üç yüz iyi kazanç getirebilir. Bakın üç olsa dokuz yüz dolar yapar. dört olsa bin iki yüz dolar yapar. Gerçekten burada iyi bir kazanç var. Onun için muhakkak bunu ön plana alalım. Şimdi burada içeriye nasıl para yatıracağız onu söyleyeyim. Varlıklar kısmından varlıklarıma gidiyorsunuz. Benim de bu içeride varlığım yok. Satışa O K X'ten katılmadım çünkü. Daha önceden varlığım vardı. Şu an yok maalesef burada. Ben K Y C onayımı yaptım. Bakın şöyle göstereyim. Kimlik doğrulama var burada. Girdiğiniz zaman seviye bir ve seviye iki doğrulama mevcut. Kademe bir ve kademe iki. Bunları doğruluyorsunuz. Ben de bakın doğrulanmış. Şimdi varlıklarım kısmına gidelim. İçeriye Tron gibi, Stellar gibi fee ücretleri düşük coinler de atabilirsiniz. Veyahut da direkt U S D T atılabilir. Fon hesabıma geldim. Bakın burada U S D T ya da U S D C var. Herhangi bir tanesiyle fark etmiyor. Şuraya tıkladık. Kripto yatırmaya geldik. Buradan ağımızı seçtik. Mesela burada E R C yirmi, Tron, Polygon. Polygon ağı mesela attığınız borsada destekleniyorsa ücretleri daha düşük olur. Aktarım ücretleri. Onun için yararlanabilirsiniz ondan. Polygon dedik, varsayalım. Devam et dedim. Buradan U S D T adresimi bakın alıyorum. Kopyala diyorum. Atacağım borsadan veyahut da cüzdandan U S D T'mi atıyorum. İlla yüz dolar atmanıza gerek yok. elli dolar atıp iki kere de çevirebilirsiniz. Burada hacim demek şu anlama geliyor. elli dolarla bir kere alım yaptım. Tekrar satım yaptım. elli elli yüz yapıyor zaten. Bunu elli bir elli bir de yapabilirsiniz. Çünkü yüzde komisyon kestiği için belki orada ufak bir yanılma payı olabilir. elli bir dolar satıp elli bir dolar alırsanız yüze tamamlarsınız.
Yani burada illa yüz dolar içeri atmanıza gerek yok. elli dolar atsanız da yeterli. Burada ilk üye olmak önemli. Yani ilk kez üyeliğini açan arkadaşlar için burada ilk başta otuz tane sui coin'i alabiliyorsunuz. Yani benim hesabım var. İçeride ben işlem yaptım daha önceden. otuz taneyi alamazsınız. Anca referans getirerek alırsınız. Benim de daha önceden hesabım olduğu için ben de alamıyorum. Ama siz ilk kez üyelik açıyorsanız ya da açacaksanız burada otuz tane sui alabilirsiniz. Referans getirdiğinizde de her referans başı otuz tane sui gerçek anlamda iyi bir kampanya. Bu videoda arkadaşlar bu şekilde anlatacaklarım bunlardan ibaret. Dediğim gibi Bitexen'in retweetini muhakkak yapıyoruz. Çekilişi de zaten bu kampanya bittikten sonra ben sizlere gerçekleştireceğim. Ödüller yansıdığı zaman ödülü alırsak tabii. Ama dediğim gibi burada üç yüze tamamladığımız zaman ödülü kesinlikle alacağımızı düşünüyorum. Bu şekilde de videomuzun sonuna gelmiş olalım.
Video içeriğimiz burada sonlanmıştır. Yorumlarınız, düşünceleriniz veya önerileriniz bizler için önemlidir. Bu yüzden mutlaka yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.